Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süre sonunda arkadaşlar yeniden döndüm ben. Bugün arkadaşlar Witch Wizard adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Neyse, devam edelim oyunumuza. Bu arada arkadaşlar, benim oynadığım öbür oyunlara bakarsanız arkadaşlar, bu oyunlardan biri arkadaşlar sanırım arkadaşlar hastalıklı kişiler içinmiş arkadaşlar benim oynadığım. Ha, şurada UK Update altında yazan var ya arkadaşlar, o hastalıklı kişiler içinmiş sanırım arkadaşlar. Diyor nedir onun adı? Orada arkadaşlar şey kasıp şey alabilirsiniz. Orada beleş şeyler kasıp yani işte bir şeyler bir şeyler yapıp oradan bedava eşya alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da bilginiz olsun diye söyledim. Yani ben hastalıklı değil. Neyse. Geçelim arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar genellikle iksir yapıp içip deneme ile alakalı bir şey arkadaşlar. <clears throat> Neyse, oyunu size genelini anlatmayacağım arkadaşlar. Küçük küçük eşya yerlerini göstereceğim size. Oyunda biraz gelişin diye. Size arkadaşlar şu an en basit eşyalardan göstereceğim. Ama eğer bu videoya belki bir like patlaması gelirse, yani arkadaşlar imkanı yok ama <laughs> yani imkanı yok. Yani belki bir günde olmaz. Ya bir ayda bile olabileceğini düşünmüyorum ama <laughs> eğer bu videoya 30 like gelirse arkadaşlar tüm eşyaların yerlerini size göstereceğim arkadaşlar. Şaka maka tüm eşyaları göstereceğim size. Ama bu videoya bir like patlaması gelmesi gerek. Tam 30 like. Yapabileceğinize inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Bu arada atın diye de inanmıyorum demiyorum. Ha, gerçekten atamazsınız. Çünkü benim daha o kadar abonem bile yok. Neyse arkadaşlar, ilk başta size oyuna ilk başladığınızda şu peri, beyin, toynak, sandviç, kulak ve arkadaşlar bir adet bambu veriyor. Şimdi arkadaşlar ben oyuna ilk başlamışım gibi aynen siz de bunu gördükten sonra başlarsanız ben size şöyle bir karışık şey göstereyim. Bundan atıyorum, bundan atıyorum, bir adet bundan atıyorum. Sandviçten atmıştım sanırım. Bakayım, şunu da atalım. Bunu da atalım. Bir adet de sandviç atalım bir tane daha. Şimdi arkadaşlar üçlü bir karışım yaptık. Bakalım. Magic Potion, tamam. İçelim lık lık lık. Ve bakalım. Arkadaşlar size bir tavsiye vereyim. Denemeyin. Sakın <laughs> denemeyin. Böyle sizi osuran bir şeye dönüştürüyor. Çok gerçekten tuhaf bir şey. Şimdi arkadaşlar mekana teleport diyeceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan drain diyeceğim arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar ilk olarak hangi eşyanın yerini göstereyim. Size arkadaşlar basitlerden birinin yerini göstereceğim arkadaşlar. Size arkadaşlar bu kalemini göstereceğim. Bu kalemini göstermek için ama birazcık uçmamız gerekiyor.
Bu kalemini göstermek için arkadaşlar uçmamız gerekiyor. Burada da bir adet kardeşimiz gelmiş. İngiliz. Selamun aleyküm kardeşim. Nasılsın? <laughs> Evet, İngilizlere de selamun aleyküm <laughs> diyen birine yani bir alkış alalım yani. Hop, tamamdır. İçelim arkadaşlar şimdi bu potion'u. İçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cadı sopası geldi bize arkadaşlar. Eğer çok like gelirse arkadaşlar cadı sopası için gereken eşyanın yerini de belki size gösterebilirim. Like patlamasından önce bir 20 like'ınızı alırsam belki. Ha, bu arada arkadaşlar buradaki gözde arkadaşlar bir şeyden düşüyor. Bir adet boss'tan düşüyor arkadaşlar. Bu gözden alabilirsiniz. Yani şanslısınız. Çünkü o zaman size Robux eşyası veriyor. Ama gerçek Robux değil. Gerçek Robux değil tabii ki de. Oyunda bir Robux eşyası ama o da güzel iksirler yapmaya yarıyor gerçekten. Her neyse arkadaşlar, ilk olarak size ne göstereceğim demiştim. Aa, doğru, bekle, ne göstereceğim? Aynen, bu kalemini göstereceğim. Bu kalemini göstermek için arkadaşlar şurada en kocaman ağacın yanında bir yerlerde bu kalemin olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şurada da. Şurada gördüğünüz arkadaşlar içi kapalı, aynı nedir onun adı, filmlerde hani bir yerlerde saklanan adam gibi duran adamın yanında işte büyücü şapkası. Ha yok, o büyücü şapkası şeydenmiş. Burada arkadaşlar Foxy ve Jandal'ın arkadaşlar hemen arkasındaki ağaçta bu kalemini alabilirsiniz arkadaşlar tıklayıp. Bu kalemi sadece sizin elinizde gözüküyorsa arkadaşlar, yani bu kalem mesela mekana ışınlanayım şuradan. Mekana. Bizim mekana ışınlanayım arkadaşlar, bir saniye. Işınlanamıyorum arkadaşlar. Reset player dedim. Hadi sen reset player dedim. Olmuyor arkadaşlar. Oyunda bir bug oluştuğu için ben kendim gidiyorum arkadaşlar kendi yerine. Kendi yerinizi görmek için de arkadaşlar böyle bir yerlerin üstünde bir adet emoji çıkması gerekiyor arkadaşlar. O emoji oran sizin olduğunuzu gösteriyor. Up space, tamam. Bu arada oyunun müziği çok güzel değil mi? Ya çok güzel. Ben bu oyunun müziğini çok seviyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu kalemini buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kalemini şimdi arkadaşlar size verdiği özelliği göstereceğim arkadaşlar. Şuradan drain diyeceğim arkadaşlar. Reset karakter. Hadi resetleyemiyorum. Doğru ya. Neyse arkadaşlar. O zaman arkadaşlar size bu kalemin verdiği özelliğini göstereyim arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz bu kalemini. Şuranın içine atıyorsunuz. Bekleyin, drain dedim arkadaşlar. Drain olmuyor mu ya? Drainlesene. Hiçbiri olmuyor şu anda arkadaşlar. Hiçbiri olmuyor. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz. Sonra biz oyunda yeniden bir değişiklikler yapıp little little <laughs> değişiklikler yapıp arkadaşlar geri döneceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Neyse, şimdi size bu kalemunun verdiği özelliği göstereceğim arkadaşlar. Buradan hemen bu kalemunu elimize aldık. Buraya koyduk.
Ve arkadaşlar, burada bir tane bu kalemimiz olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi <clears throat> buraya bir adet arkadaşlar periden atacağız. Şimdi arkadaşlar, save potion dedim. Stingray adlı bir potion'umuz oldu. Ben de bunun ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Neyse, içelim. Küçülüyoruz. Çok küçüldük. Gerçekten küçüldük. Evet, arkadaşlarınıza görünmez oldum şakası yapabilirsiniz. Çok güzel işe yarar. Aynı bit gibi görünürsünüz. Ayrıca arkadaşlar, kendi DNA'nıza da sahip olabilirsiniz arkadaşlar bununla birlikte. Kendi DNA'nızı yapmak için de arkadaşlar size bir yöntem göstereceğim şimdi. İlk başta reset çekelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar, buraya gelip drain diyorsunuz arkadaşlar. Sonra içine 3 tane peri atıyorsunuz. 1, 2, 3 peri. Şimdi arkadaşlar, şuradan tıkladığınız üzerine Tiny Potion dedi arkadaşlar. Bunu için. Sonra da kazanınızı drainleyin, yani full silin. Şimdi arkadaşlar, küçüldüğünüzde girin bunun içine. Öldünüz direkt. Şimdi arkadaşlar, yeniden doğuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, benim ismim neydi, değil mi? Türk Arda'ydı benim ismim, değil mi? Şimdi kendime doğru çekiyorum. Bakın kazanın içinde kim var? Türk Arda. Şu an arkadaşlar bu oldu benim DNA'm. Şimdi DNA'mın içine arkadaşlar ne katabilirim? DNA'mın içine arkadaşlar bir adet bu kalemi mi katsam ya? Yok yok yok. DNA'mın içine cadı kolası koyacağım arkadaşlar. Bakalım cadıya dönüşecek miyim? Şimdi bakalım arkadaşlar neye bakalım. Glinda. Şimdi arkadaşlar, burada Glinda yazdığına göre kesinlikle ben cadıya dönüşeceğim. Çünkü bu oyunda Glinda diye bir cadı var. Witch Tea Potion. Evet arkadaşlar, 100. potion'u yaptığım için de bana bir ödül ver. Wizard Legend. Vay. Ödül verdi Legend diye. Tamam. İçtiğimde arkadaşlar karşınızda Glinda oldum. Gördünüz mü? Tadam, ben Glinda oldum. <laughs> Çok komik görünüyorum lan. Şimdi arkadaşlar, bunu da drain diyeceğim. Ve ne oldu? Instagram'dan bir Reels videosu paylaştım. Aa, arkadaşlar, bu da benim Instagram'dan arkadaşlar bir kankim. Gerçek hayatta da kankayız arkadaşlar. Çok iyi arkadaş. Onun da Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Onu da Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Glinda'ya dönüştük ya arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Cadı kolasını alıyoruz. Şuraya bırakıyoruz. Ve arkadaşlar, bir adet de peri koyarsak ne olur? Ve arkadaşlar, Broom Potion oldu arkadaşlar. Şimdi kazanı da drainleyin. Ne oldu arkadaşlar? Tam cadı oldunuz. Gördünüz mü? Tadam, tam cadı oldunuz. Tam cadı oldunuz da bu niye yukarı kalkmıyor? Neyse arkadaşlar, ben de bir reset çekeyim de öyle çok daha güzel olur.
Neyse arkadaşlar, bana da arkadaşlık isteği atabilirsiniz adımdan arkadaşlar. Adımı size şuradan göstereyim tekrardan. Durun. 3 tane iksir falan işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Zaten çok da önemli değil. Neyse. Şimdi arkadaşlar size adımı göstermek için şuraya 3 tane peri atmam gerekiyor. Şey yapacağım. Bir saniye, tane tiny potion. Şunu isterken kazanı yiyelim. Tamam. Şimdi atladım kazanın içine. Gebermem gerek. Geberdim. Şimdi gördüğünüz gibi bu benim DNA'm oldu arkadaşlar. Neyse gelelim. Arkadaşlar bu benim ismim. Bu benim ismim. Turkish Arda 1 arkadaşlar. Bana bu isimden arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bana bu isimden arkadaşlık isteği atarsanız oyunu birlikte oynayabilir, birlikte videolar çekebiliriz arkadaşlar. Ama arkadaşlar beni en çok kıran şey ne oldu? Evet, beni en çok kıran şeyin ne olduğunu söyleyeyim. Hani ben bir videomda nedir onun adı? Adı Erkan'la mı başlıyordu neydi? İşte öyle bir tane takipçim var arkadaşlar. Ben onu tanıttım arkadaşlar. Tanıttıktan sonra kendi kanalının adını değiştirdim. Sanırım tanınmasın diye. Kardeşim az abonem olabilir belki. Ama duygularım yok değil, anladın mı? Kırdın beni yani. Ben az abonem var diye adını değiştiriyor. Adını değiştiriyor bilinmeyeyim diye. Adını bilinmeye değiştiriyor. Ayıp kardeşim yani. Başka bir şey söylemeyeceğim. Gerçekten ayıp ve kırıldım. Kırıldım. Çok da ayıp bir şey. Gerçekten çok da üzüldüm arkadaşlar. Yani sırf tanınmayayım, sırf tanınmasın diye YouTube kanalının adını değiştiriyor. Ve sırf ben onu paylaştım diye. Siz arkadaşlar öyle olmayın arkadaşlar. Siz de olun arkadaşlar. Doğru düzgün sizi tanıtmamı istiyorsanız gelin arkadaşlar söyleyin. Bu arada hala eğer o kişi beni takip ediyorsa kardeşim beni kırdın. Gerçekten artık takipten çık. Ben kendim istemiyorum. Çık takipten. Bir arkadaş bize bir potion getirdi arkadaşlar. Ne naziklik. İçelim arkadaşlar bu potion'u. Bakalım ne olacak. As item dedim. Aa, aslında çok güzel bir şeymiş la bu. Çok güzel oldu. Hehe. La çok güzelmiş bu. Bu potion tarifi ne acaba ya? Gulu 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 gulu. <laughs> Çok değişik bir şey oldu. Reset çekelim arkadaşlar. Neyse bilmem, bilmem ne Erkan kardeşim lütfen takipten çık dediğim gibi. Neyse kardeşlerim, şimdi ben size devam edeyim şöyle. İlk başta kendi DNA'mızdan arkadaşlar boks eldivenlerini çıkartalım. Neyse. Şimdi gelecek de videonun altına küfür yazacak zaten, hiç de uğraşamam. Gel kardeşim küfür de yaz zaten. İstediğin kadar seni banlarım ben YouTube'dan. Banlasam zaten diğer videoları izleyemeyeceksin diye. Benim kanalımdan banlanacaksın. Bir daha da bir şey söyleyemez.
Çok da umurumdaydı zaten küfür etsem. Neyse arkadaşlar, buradan alalım arkadaşlar. DNA'mızın içine lav şeyinden atarsak bakalım ne olacak. Atalım lav şeyini. Ve ne oldu arkadaşlar? Umarım bir volkana dönüşürüz. Umarım volkana dönüşürüz bakalım. Neymiş? Krypton Clones. Explain Client. Neymiş ki o? Evet arkadaşlar, siz de kendi DNA'nızın içine belki onu alabilir, atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, eğer videolara like gelirse zaten söylerim ben size. Drink dedim. E ne oldu şimdi? Aa, benden bir tane daha oldu la. Selam. Ne haber ben? Biraz sonra da patlayacak bu bu arada. En üzücüsü o. Ben bir adamda görmüşüm, dedim bunu nasıl yaptı? Patla kardeşim şimdi. Patla. Patlasana. Sen niye patlamıyorsun? Hadi patlasana. <laughs> Kendi ölüm anımı gördüm resmen. O kadar değişik bir şey. Selam kardeşim, ben oyuna ilk başladığımda ben de öyle yapmıştım. Neyse. Kendi DNA'mızın içine kendi patlayan kardeşimizi koyduk ya. Bir de patlayan kardeşimiz biraz yansın arkadaşlar, değil mi? Patlayan kardeşimiz yanmazsa olmaz. Şimdi bakalım. Patlayan kardeşimiz yanarsa ne olur? Dream Bomb Hot Potion. İnşallah biz yanmayız. O yanar. Bakalım. Biz yandık. Karşı kopyamız nerede lan? He, yanıyorum yanıyorum. Kopyam geberdi. Çiliyi çıkaralım buradan arkadaşlar. Biz kendimiz reset çekelim. Tabii şuradan çiliyi çıkaralım. Arkadaşlar çilili olmuyor çünkü. Çilili. Şimdi içine bir adet de sandviç eklersek ne olacak? Kendimizi yemek olarak mı göreceğiz bakalım. Skin Bomb Squirting Potion. Neymiş bu? Ben İngilizceden çok anlamıyorum da o yüzden. Bakalım. Aa, gene ben oldum. Selamlar. Gittiğim yere bırakmanın nesi güzel kardeşim? Anlamadım, oyunda da pırtlatma potion'un nesini çok iyi buluyorsanız yani. Herhalde troll potion olsun arkadaşlarınıza içirin diye filan. Zortlatarak mı öldün kardeşim? Neyse arkadaşlar, şimdi bizim zombi versiyonumuz gelsin arkadaşlar. Kendi DNA'mızın içine zombilik katarsak zombi biz oluruz diye düşünüyorum. Plumbum zombi potion, tamam. İçelim arkadaşlar şunu hemen. Lık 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 lık. Ve arkadaşlar ne oldu şimdi? Biz zombi olduk arkadaşlar. Biraz sonra da patlayacak mıyız? Ölü. Bu arada arkadaşlar, zombi olup patlamamak istiyorsanız arkadaşlar sadece beyni koyabilirsiniz arkadaşlar. Beyni koyduktan sonra da arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Potion oluşturabilirsiniz. Çok mantıklı konuştum değil mi? Bana katılıyorsan volkan patlama.
Ha, herhalde ben zaten ölü olduğum için patlamıyorum. Neyse, reset çekerim o zaman. Neyse arkadaşlar, size başka potionlar da yapalım arkadaşlar. Örneğin bir adet Robux ve bir adet cadı kolası atalım arkadaşlar. Bir adet cadı kolasından attım. Clean bun potion. Bakalım neymiş. Lık lık lık. Aa, Dominus şapka mı oldu lan? Çok iyi. Çok iyi, Dominus şapka mı oldu? O neydi lan? Çok iyi zombi şapka mı oldu la? Pardon, nedir onun adı? Dominus şapka mı oldu la? Çok iyi. Dominus şapkam var benim, kıskan. Berya'cığım, kıskan beni. Berya'cığım, niye havada duruyorsun? Beni kıskanarak havalara mı çıktın yoksa? O kadar çok hava attım ki Berya <laughs> çıktı oyundan. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bunu nasıl yaptığımızı çözmeye çalışalım. İlk başta Dream dedim arkadaşlar. En son bir viski kolası atmıştım içeriye. Bir de bir adet Robux atmıştım. Bakalım olacak mı? Oldu. Şimdi arkadaşlar kendimizi reset çekelim. Bakalım gene Dominus şapkası olacak mı? Pumpkin Potion oldu. Bakalım neymiş Pumpkin Potion. Acaba neye dönüşeceğiz ya? Çok merak ettim. Uf, böyle yok potion be. Böyle potion yok be. Güzel. Arkadaşlar, siz de Robux'u alabilirsiniz eğer arkadaşlar. Bir de nedir onun adı? Robux'u alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de nedir onun adı? Neyi koymuştum? Bir de cadı kolasını arkadaşlar. Kesinlikle bu potion'u yapın. Çok havalı. Şu halime baksanız arkadaşlar, çok havalı olmadım mı şaka maka ya? Çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada sonlandıralım. Videonun gerçekten çok fazla uzamasını istemiyorum arkadaşlar ama maalesef çok uzadı. Neyse, bu videoya güzel bir like gelirse arkadaşlar çok mutlu olurum. Eğer arkadaşlar videoda size eşyanın yerini göstereceğim demiştim de göstermemişsem arkadaşlar kusuruma bakmayın. He dur, göstermiştim, tamam, bu kalemun ağaç da onu unutmayın. Neyse tamam arkadaşlar. Görüşürüz, hepinizi seviyorum. Videoyu like atıp abone olursanız arkadaşlar gerçekten çok fazla sevinirim arkadaşlar. O zaman herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.